YazBilim kanalından herkese selam. Bugün sizlere React Native ile yazdığınız projenin Expo üzerinden APK dosyasını almayı göstereceğim. Öncelikle hazır projenizi açın. Daha sonra önce ayarlarımızı yapalım proje için. App.json'a girelim. Burada name proje 2. Mesela uygulamanızın ismini ne vermek istiyorsanız onu yazın. Uygulama adı. Slug cihazla başlarken çıkacak isim. Yine uygulama adınızı yazabilirsiniz. Versiyonumuz 1.0 olacak. İkonlar Splash Image uygulamanız başlarken ekrana çıkacak resim diyebilirim. Buradan yine background color'ları değiştirebilirsiniz. Peki bu resimleri nereden bulabilirsiniz? Projenizin bulunduğu klasörde, assets'lerde tüm bu splash'ler, ikonlar, faviconlar burada bulabilirsiniz. Bunları değiştirmeniz gerek. Otomatikte, yani default'ta bunlar bulunmaktadır. Bu ayarları yaptığınıza göre kapatabiliriz ve yeni terminalimizi açalım. Buraya yazacağız. Expo build. Build dediğimizde bize APK verecektir. Ancak platform belirtmemiz lazım. İki nokta üst üste koyup Android platform içinse Android, iOS platform içinse iOS yazabilirsiniz. Ben Android için alacağım. Evet, öncelikle isminizi doğruladık. Bu isimle mi alacaksınız dedi. Android Package. Evet dedik. Şimdi soruyor APK App. Öncelikle size burada Expo hesabınızı sorabilir. Ben Expo hesabıma giriş yaptım. Expo hesabınız varsa oluşturun. Varsa giriş yapın, yoksa oluşturun. APK ve App Bundle diye ikiye ayrılıyor. APK Android cihazlarda kullanmak için direkt APK almanıza yarıyor. App Bundle ise Google Play gibi store'lara yüklemek için uygulamanızı App Bundle seçeneğini seçmeniz lazım. Ben yükleyeceğim için App Bundle seçeneğini seçiyorum. Yine Generate New Keystore diyorum. Yeni Keystore oluşturmasını istiyorum. Ve gelen soruya Yes diyorum.
Ve şu anda APK alma işlemimiz başladı. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, başarılı bir şekilde bitti App Bundle'ımız. App Bundle'ı indirmek için buradaki linke CTRL tuşuna basılı tutarak açabilirsiniz. Açtıktan sonra şu anda iniyor. 77 MB. Evet, indirme işlemimiz de tamamlandı. Uygulamamız hazır. Eğer siz APK olarak indirirseniz uzantısı APK olacak. App Bundle indirdiğimiz için uzantısı AAB şeklinde oldu. Videomuz bu kadar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.